Merhaba arkadaşlar. Bu video canlı yayınlardan bir kesittir. Siz de canlı yayınlara katılmak isterseniz açıklama kısmında bulunan linkten Kick adresime ulaşabilirsiniz. İyi seyirler dilerim.
Aus.
Kuytu oraya çıkıp acaba kıyma mı yapsak ya?
Anladın mı?
Göstereyim mi?
Kıyma mı? Şuraya mı diyorsun?
Aynen orası.
Hadi gel.
Gel lan gel. Sen baitle. Baitle sen baitle. Sadece sol klik.
O ey misiniz? <laughs> O ey misiniz? <laughs>
<laughs> Öyle mi yazdılar?
Aynen öyle yazılı. Bu tutuyor çünkü bu Word.
Sustur sustur vardı. Hepsini sustur.
Nasıl bakıyor, nasıl bakıyorlar ama.
Mental bozmasınlar.
<laughs>
Şu durumda süreyle onlar kazanıyor aslında. 7.
Tam sağımızda da var ha.
Hmm.
Aynen.
<laughs>
Sensör. Ne yapıyor lan bu sıkıntılar?
Solda da var.
Hmm.
Ufaktan yürümedik mi peki yavaş yavaş?
Hadi yürüdük ufak ufak.
Ben daha yürüyemiyorum.
Bu savaş bitsin artık.
<laughs> Ama güzeldi.
Allah'ım.
Güzel, eğlenceliydi.
Güzel, eğlendim ben. Aleykümselam. Hoş geldin. Adını okuyamıyorum. Karışık olduğu için kusura bakma.
Şifre şifre.
İşte shift. Short var abi. Buraya smoke'u yere atmayalım keşke. Adam attıktan sonra bir tane. At dediğini atacağım abi.
1.20. 1.20 entry go.
Tamam tamam.
Arabaya geç.
Burada bir tane smoke vardı, unuttum onu ama.
Short çekiyorum. Gir abi sayda hadi.
Buslasana beni, buslasana. Eyüp. Amına koyayım, kurulmuyormuş.
Orayı kurdurmaz abi. Ver. Tamam ben boostlanırım.
Geldim, short temiz, short temiz geldim.
Apps, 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 apps.
Hep
Hepsi hepsi hepsi. Hepsi. İki tane muhtemelen.
Ya üf.
Adam.
Nice takım. Ya rush mı atalım?
CT atarım ben.
bekleriz ya.
CT atabilirim ben.
Beklerse smoke atarım. Bana smoke düşün biriniz.
Atalım atalım.
Ha, bana smoke düşün.
Bende yok.
Şeyleri kapatacağım. Jungle'la stairs'i kapatacağım.
Koç.
Sen de.
At elinde atarım.
Smoke attılar, bekleyin.
Bekliyorum. Rüzgar hoş geldin. Face 4 5 olmak üzere.
Gösterme kanka.
Az kaldı. Abi onlar muhtemelen B kontrol aldı şu an.
Bekle.
Atalım bence artık.
At. Atamadım lan yine.
Ben attım flash'ı. Helal beyler helal.
Aha bir Zeus geliyordu lan.
Salak salak. Gerizekalı.
<laughs> Salak herif.
Atamadım. Rampa.
Plant al. Plant al.
Arka var arka. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Arka rampa bir tane daha var.
Plant al.
Öldü arka.
Alıyorum alıyorum alıyorum.
Tamam.
Helal beyler.
Atarım yine CT'ye.
Üstten oynayacağım. Molly de atacağım çünkü.
Flashları atarım.
Tetris'i yakacağım ben. Oradaki boşluk var ya donat. Orayı yakacağım ben. Kontak kurmasa keşke ya.
Nereye? O da nereye atacaksın?
Under Palace herhalde.
Direkt tepeye. Yok, ben smoke atmayacağım ya. Pardon.
Versene smoke'unu bana. Sen nereye atıyorsun?
Smoke ha.
Zevk.
Abi ben jungle'la şeyi kapatacağım yine. Stairs'i.
Tamam.
CT'yi de ben kapatıyorum. <clears throat>
Atıyorsak hızlı atalım.
Gönder.
Smoke atmadı ki biri bana. Jungle'ı kapatamıyorum. Harika.
Kapattım. Jungle atmadın mı sen?
Şey stairs'i kapatamadım.
Kapattım.
Jungle'ı kapadım.
Şimdi de kapattım ben.
Düşmedi ki.
Stairs jungle var bu arada.
Farkındayım. Sızmaya çalışacaklar yine smoke için smoke içi. Sızdı. Helal.
Al plant.
Plant alıyorum. Kapalıya aldım. Var sanki.
Stairs'a bakıyorum ben.
Sisi var, sisi var.
Bak.
Last city. Helal. Vuramadım bile ya.
Under'dan
Window'u kapatıyorsun.
He.
Tamam, connector'ı kapatıyorum ben de o zaman. Ya bir sürü şey bir anda yapmaya çalışınca problem oluyor.
Bir de flashladım.
Yapabiliyorum yani arada problem. Yapacak bir şey yok. Düzeltirim hepsini zaman.
Under temiz.
Connector smoke
Short'u yapıyorum.
2, 2, 3 A kitchen'a gidiyorlar.
gitmemiş.
Tek baba.
Connector gap'li bu arada, dikkat edin.
Evet. Yok lan, connector kapatmışım ya ben.
Kitchen 2. Evet.
Lan hepsiydi.
Girdik B'ye.
Adamlar B geldi. Adamlar B geldi.
Al bombayı.
Bombayı alıp A git
Al al A A.
Aldım aldım.
Bir geldi bir tane.
Asla.
Adamlar B'de bombayı alıp A dön. City kontrol alın. Kitchen gelecekler.
İki geldi, çıkacak birazdan.
Koru beni.
Burada bekliyor ya da.
Short koru beni. Nice.
Short vurdum. Short vurdum.
Stilov amına oyun takıldı pardon. Bir canı var bu arada. Hem yanda hem AK vurdum.
Aman ha. Oyunu mu takıldı?
Hep beni buluyor zaten ya.
Sen değil on. 31.
Yazdım.
Window mu atıyorsun abi?
Aynen.
Attım connector'a.
Mid'i flashlıyorum.
Connector gap'li değil bu arada. Benim attığım connector gap'li olmuyor.
Nereye gidiyorum ben? Kafam gitti ya.
Under olabilir belki.
Under check.
Under olabilir.
Yok, temiz.
Bu smoke işi olabilir şu an. Under'a bir molly atmıyorum. Short oynayalım artık bak, her yeri kapattık.
Smoke'lu short.
Burada
O smoke gitti.
tarıyor abi. Açıldı herhalde smoke. Yine geçti.
Solda solda. Şurada şurada mavi.
Window var. Bir tane daha city.
A oynasana, A oynasana.
B2. Tamam, döndür A'ya. Döndürme. Bitti zaten. Helal lan sana. Mükemmelsiniz ya. Ben dedim de sadece. Düşürmeye bakarım. Smoke bir tane mi?
AP var.
Smoke attım ya. Ben bir düşürmeye bakacağım abi şu an.
Short var, short var.
Kon kon kon.
Abi short'u düşürdüyseniz siz de oynayabilirsiniz bence.
Bir tane daha site var. B oynayın ya. B tek. B tek öldü.
Tek tek.
Bir tane daha var.
Low HP.
Yeri belli ettim adamın. Helal.
Plant al.
Kitchen.
Sen de pardon.
Helal.
Helalsiniz.
Abi B'ye gidin.
Önemli olan uzun vadesi plan.
A'dan fake vereceğim.
B'ye gidelim, A'dan fake. Tamam, B'ye ince smoke atarım ben yine.
Smoke var benim sana.
Bekleyin ama.
Tamam, smoke da bana düşersin yine. Shift
Shift shift shift shift
Ben haber
var, shift.
shift shift shift.
vermeden hareket etmeyin.
Smoke atacağım. Tamam. Smoke buraya atsana sen.
Short open.
Under gelmiyor lan, değil mi?
Baba ben bakarım. Sen şey yap. Eğimini alabilirsin.
Sen under çekti.
Bakıyor bakmaya dikkat et. Demişler.
Mid'den hızlı yürümemiştir inşallah biri. Abi ben smoke'ları hazır tutuyorum, hadi.
Söyle bize kanka da ona göre oynayalım.
Keşke bir arkaya baksaydı ya.
Anamı.
Smoke atacaklar.
Aykut abi atayım mı?
Atın.
Bu nasıldı lan?
Yemediler ama fake.
Yürü abi. Yürü yürü yürü. Yürü, yapacak bir şey yok.
Göstermiyorlar şu an.
Fake yemedi. Short var. Short var.
AWP var. Son AWP. Windows dikkat.
Short. Nice low nice.
Plant plant. Ha bendeymiş.
Tamam tamam tamam. Kurun abi. Short'a bakıyorum ben. Bence sonuncusu mid'den oynadı ya.
Yok yok sonda.
AWP.
AWP.
Connect mi?
Aha. Oradan oynadı. Sevileyecek kaçıyor. Seviliyor kaçıyor. Short check.
Burada burada.
Dayanamaz bakar zaten.
Short geliyor bu arada. Short geliyor. Short.
Short geldi. Bizim adammış lan.
Ona
Aa, stairs'ta.
Konda.
sana bakıyor galiba.
Göstermiyor. Gözünü seveyim.
Tamam ya, az öncekiler fail gitmedi.
Az önceki faildi. İlk attığım faildi.
Erken hocam gitti abi.
Misledi.
Yine mi miss?
Son AWP.
On var. Yiğit.
Windows miss mi?
Yok.
Ya da sen vur.
B'ye de mole atıyorlar abi bunlar.
Short. Short.
Short. Short tek galiba ya. B tek olabilir. Değilmiş.
Abi Kitchen'dan AWP bakıyorum. Ne alaka şimdi, oraya AWP ile bakıyorum ben. Döndüler abi, bu adamlar izliyor bence. İzlemiyor.
Yok.
Kitchen'da.
Odin'in solu
Geldi.
AWP var Odin'in solunda.
AWP ona gösterme.
CT geldiler.
İkisi de oynuyor bu arada. İki flash de kendine attı. Nasıl oldu?
Short.
Nice.
Helal be kral. Vallahi iyi sattı adam bak.
Çekelim bari.
42 ya.
Yok abi, zınk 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 gitmiyor. Amına kodumun mermileri gitmiyor.
Andır andır.
Ben de bunu anlamıyorum.
Ya anasını avradını bak. İkinci mermi niye değmiyor adama ya? Dink bu arada Palas'taki.
A var.
Of. Rampa bekliyor yine. Yine rampa iki kişi bekliyor bu arada. Haberiniz olsun.
B. B patladılar. B yapamadım.
Oğlum.
Lurk vardır ya A'da da arkadan.
İkisi low galiba ya. İki tane low olabilir.
İki tane low olabilir. İki low. İki tane dink ha. İki tane dink ona göre. Diğeri de dink. Ağır lurk o. Kitchen gelebilir, arkanız gelebilir. Ya kitchen ya short. Çözün abi.
Simon var. Diğerinde kit var aslında.
Ki bana bıraksa keşke.
Hep hep.
Evet. Helal çöz. Helal Berkay.
Onları görmedim pardon.
Evet.
Helalsin. Ben bu adamın hakkını bildirmeye gidiyorum.
Aynen body.
O palası vurup geri geliyorum.
Hı hı.
Mid smoke geldi.
Rampa hızlı, rampa hızlı.
A tarafı var.
Bak çocuk yeter artık ya.
Yani. A oyun.
Ne?
Her el solda bekledi. Şimdi gitti HS atayım da Deagle'la vurayım diye. Geldi sağına geldi yani şimdi. Halledeceğim ya bir saniye ya. Harbiden bunlar bunu istedi yani. Bunlar bunu istedi.
Zırh almadım.
Hepsinin.
Ya oğlum nasıl bir piktir bu?
Oraya bir smoke atmaydınız ya.
Adam rushlıyor. Mid smoke.
Windows Smoke.
Ya oğlum bak yeter.
<laughs>
Lan nasıl ya?
A mı oyun? Oyun A mı?
Değil.
Attığı fileye bak ya.
Info yok yani şu an.
B var, hepsi var, hepsi var.
Döndüm ben.
Tetris geldi.
Ben döndüm.
Yeşil yakında, Tetris sol.
İki bomba geldi. Şurada.
Canlı bir kanka, onu vur da dönersin.
B.
Sokacağım ya. Gerçekten sokacağım artık ya.
Kaldır. Al istersen.
Bu da birden bir oynamaya başladı amına koyayım.
Ya böyle bir flick yok ya. Ben hızlı gittim, bu sefer onlar yavaş oynadı. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Adamlar ghostluyormuş oğlum.
Öyle mi dedi?
He.
Kim dedi ghost diyor?
Serana mı? Ne dedi?
Bayağı açık açık diyor.
He amına koyayım. He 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 aynen he he he.
Ne?
Strelok.
Bayağı açık açık ghostluyorum dedi.
Kaç saniye delay var?
Kanka bizimkiler ghost. Ona göre oynayın diyor. Seçme. Seçme. Çok seçme.
Ya Türk işte abi, ne bekliyorsun ki yani, bu kodum Türk diye. Bak ben de Türk'üm ama vallahi ghostlamıyorum ya. Bunlar farklı bir ırk olmalı yani.
Ya abi kim B kurup Apps'ten T geliyor ki?
Yakın.
Mid smoke değil.
Ghostla ghostla kodumun çocuğu. Ghostla biraz da. Söylesene şunlara ya.
Şşt lan.
Vallahi bak çok yapıştırma abi.
Ghostluyorsan ananı sikeyim senin.
Mid açıldı. Upper mid. Timing'e bak amına koyayım ya.
B'deyim hala.
Ghostlasın o kodumun evlatları. Bir tane daha var top mid.
Isaac yerini değiştir.
Hepsi var, hepsi var.
HS'li.
Kafa yedi.
Bir ya B, bir tane B var.
Kodumun çocuğu ya.
Zaten güzel.
Diğeri girdi mi?
Orada olabilir belki.
Palas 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 palas. Palas palas palas.
Palas palas palas. Palas var. Atladı sayda.
Ding ding ding.
Kapalı.
Evet.
Al lan sana ghost köpek.
Aykut abi, Aykut abi, Aykut abi.
Bunu var ya bak. Çok ciddi bak. Bunu Ömer Edip diye bir yayıncı var. CS yayıncısı tanırsınız. O adam da yaşıyor, tamam mı? Bunu o adam da yaşıyor. Ve diyor ki Ermeni geldi bak. Rakipte Ermeni geldi. Ghostlamadı. Kodumun evlatları ghostluyor.
Ramp, ramp, ramp low, ramp low, ramp low.
Yat
One ramp low.
Tetris oynuyor. Stairs, stairs.
Info var mı?
Yok.
Yok şu anda.
Ne geliyor?
Long.
İşte burada.
Sert var, sert içi.
Side side side.
Nice. Beyler oyun, beyler oyun.
Boost ya. <laughs> Spell'ları Ghost'la rağmen iki el verdi.
Under var, under var, under var. Connector gelir.
Under'a dikkat et.
Under var, connector gelir. Under geri gitti, BF'se gidiyor.
Rampa var bir tane bu arada. Rampa var bir tane bu arada Okan Sokan.
Tamam bir tane rampa, bir tane palace herhalde var. Lurk bekliyorlar abi. Info'ya göre oynuyorlar.
Rampa düştü. Rampa düştü.
Palace under bak, Palace'ı salma.
Şu an. B mi oyun?
B'den döndü şu an.
Aa, mid var mid.
Bize göre çeviriyorlar ya oyunu.
Amına koyayım yanlışlıkla silah attım ya.
Ölmeyin abi, mid ölmeyin.
Abi short'tan mid, short'tan mid'de mi abi?
Palas palas. Ya geri gitti ya da geliyor.
Mitte mitte. Son dikkat.
Kafamı çevirdim, adam çıktı Palas'tan.
Abi Palace var diyorum ya. Palace helal ver. Ghost o zaten. Palace da kaç defa vurdu beni.
Jungle'da.
Bakıyorum zaten oğlum.
Yattı aşağı oç. Geliyorum, bekle kodumun evladı.
Ne dedim?
Bakıyorum zaten Palas'a. Kafamı çevirince çıktı amına koyayım.
Ya
Ninja da olabilir.
Lan ne alaka?
Kafamı çevirince çıktı zaten.
Bir anda oynamaya başlıyor. Serhat. Serhat'ın ben anasını avradım. Gelmişini geçmişini bütün sülalesini. O Palace'ı vuracağım ben yine.
Palas var. Ha.
Mid açıldı.
Abi şu Palas'a bir kişi daha gidebilir mi ya?
Window çıktı, window çıktı.
Okan Palas'a rushlasan mı kanka bir acaba? Yani böyle bir şifle de olsa. O adam lurk oynayacak çünkü herhalde.
Abi!
Bir kişi gidiyoruz ya her defasında. Bir kişi daha gitse mal gibi ölecek o orada.
Bu var mı?
Dedim kanka bir dahaki.
Son.
Ya böyle bir şey yok ama.
Palas çıktı. Ben diyorum abi dediğim uygulasa.
AWP'yi aldı o.
Ömrüm çürüdü ya bu gerizekalılar yüzünden. Her defasında lurk'ten gelip vuracak zaten yine yerimizi bilip. Bir kişi iki kişi beklesek ölecek gerizekalı orada.
Yapacak bir şey var mı? Yok.
Var işte söylüyorum. Çare var yani. İki kişi gideceğiz oraya.
Mid smoke.
Solda.
Aldık buranın kontrolünü. Var bir tane daha.
Mid smoke.
Bir tane daha rampa var. Bir de açılmayalım hiç. AWP var. Çekleyecek buraya. B'ye git. Yeşilli B'ye git. Yeşilli B'ye git. Kime küfür ettim lan? Müdürü ki. Ghostlar ama.
Yok vermiyorum ya. <laughs> Öyle bir şey olsa. Bir pik alsana bakayım. İnfo almaya çalışsana. Solda. Yok.
Mid olabilir. Ya B ya mid. Morlu dikkatli oyunu connector'a sızmış olabilirler veya jungle'a. Açın arkayı da çekiyorsun herhalde.
B, B, B.
Hepsi hepsi.
B, B.
Öl artık. Öl, öl, öl. Gözünü seveyim öl.
İkisi de burada, ikisi de burada.
9 mermi sıktım. 2, 4, 6, 8 mermi sıktım. 8.
İkisi de orada mı emin miyiz?
Evet.
Mid gideceğim bak ona göre.
Dönebilirler ama tabii dönme ihtimalleri de var.
Biri link ya.
8 mermi sıktım.
Tamam işte o ilerliyor.
Ya timing'e bak. Dönüyorum çıkıyor ya.
Dönüyorsun ya.
Under'dan dönmüyordur inşallah ya.
Under da gelebilirler. Koş adama yakın.
Burada burada AP adam AP adam AP.
Burada abi, burada abi.
Tamam oynamayın ölmeyin.
Allah'tan bir lova mı?
Vursun o gerizekalı. Budur abi bak budur. O palasın
B'deyim.
Yat aşağıya. Rampa çıkar.
B boş.
Under olabilir ha. Smoke'lu.
Palas vardır yine bir tane daha. Tuhaf tuhaf taktik deniyor gerizekalılar.
Bir tane var.
Palas mı?
B olabilir belki.
Yok. B.
Yo, rampa sıkıyor.
Geldi. Yakın. Sen miydin lan o?
Palas kontrolü bende. Rampa 1, rampa 1, 2 de olabilir. Rampa 1, 2 de olabilir.
Ben short'tayım.
Döndü galiba.
Ona bakmıyorum ha.
B fake olabilir, A olabilir.
B fake yüksek ihtimal.
Yavaş oynuyorlar, bakıyorlar çünkü. Mid var bir tane.
Geldi geldi. Sandviç kon.
Mid var mid.
Geldi geç.
İyi. Çok iyi. Aa baba mid.
B var. Bir tane bomba.
Bomba B, bomba B.
Baba B, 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 baba B ya.
Dönebilir. Dikkat et. Nice.
Helal.
Con smoke.
Rampa var, rampa var.
Short var.
Short.
B temiz B temiz. Bakma bakma B.
Short girdi. Oyun B.
Yani B. Evet yok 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 hepsi temiz.
O Çin'e lurk bekliyor değil mi? Yat aşağı o.
Plant aldı.
Kodumun evladı.
Edward bir tane.
Arkadaşlar göstermiyor.
İkisi lurk olabilir. Ses infoları yok.
Evet, smoke atıyorum.
Smoke varsa çöz kanka. Çöz çöz
Aldım.
Özürlü. Kankam. Lurk'te. Hızlı flash, hızlı flash ağızda olabilir.
Flash.
Hızlı hızlı hızlı.
Daha olabilir.
Palas'a da dikkat edin. Tetris. Bir tane daha ses var.
Ya bu nasıl bir pick ama?
Tetris var. Site var.
Biri geçti galiba.
Stairs'ta.
Ninja olabilir, ninja olabilir, ninja olabilir.
Bomba düştü.
Ninja'ymış, helal. Okuyorum ya oyunu.
Hadi bir round daha alalım da çıkalım.
Hadi bir elle alıp çıkıyoruz. Abi bunları karşı agresif oynayalım bak. Aimleri iyi değil. Ghostladıkları için bizi vuruyorlar. Bence bir yerden agresif oynayalım.
Yani.
Aimleri iyi değil, ghostladıkları için vuruyorlar. Ben yayını kapatıyorum. Benim yayını ghostluyorlar muhtemelen. Ona göre.
Nereden?
Fark etmez.
Oynayın abi. Herhangi bir yerden oynayın.
Bakalım.
Hmm.
Muhtemelen yani.
Siz yine bir de smoke'larınızı atın da. 10.
Agresif oynayın. Agresif oynayın. Durmayın bir yerde. Ghostlamasınlar.
Under under mid. Nice.
Çok iyi abi, nereye girelim? B B B B B.
Canı bir.
B'ye girelim B.
Sağda.
Oyunun bir olduğunu biliyorlar şu an muhtemelen.
B'deki tektir ya. Tektir tektir. A'da biri.
Hepsi olabilir. Hepsi hepsi hepsi.
Hepsi hepsi hepsi. Geride duruyor.
Ya, of.
Helal. Kitchen geliyor. Kitchen geliyor.
Yok mu bir clutch?
Bence bunu. Nice. Diğeri half.
Nice!
Elinize sağlık.
Ez abi.
Elinize sağlık beyler.
Ez. Bu ez işte.
Harbi atsın bu arada.